Birleşmiş Milletler İklim Zirvesi bu yıl Azerbaycan'da düzenlenecek. Zirve için hazırlıklar sürüyor. Gençlerde farkındalık oluşturmak isteyen Türkiye'nin Bakü Eğitim Müşavirliği de okullarda bir dizi önlemleri hayata geçirdi.
Azerbaycan 11-22 Kasım 2024 tarihlerinde Bakü'de düzenlenecek COP29'a ev sahipliği yapmaya hazırlanıyor. Küresel enerji krizi, temiz enerjiye geçiş, küresel ısınma ve sera gazı salınım oranlarını azaltma gündemiyle gerçekleşecek zirve, kamuoyunu da bilinçlendirmeyi hedefliyor. Bakü Türk Anadolu Lisesi de COP29 öncesinde 2000'e yakın öğrencisiyle iklim zirvesine hazır.
Bakü Türk Eğitim Kurumları olarak ana sınıfından liseye kadar bütün öğrencilerimize beraber çok güzel bir aydır işleyen sürekli bir program var. Bütün eğitim müfredatları içerisinde bu COP29'da iklim değişikliği ve bu iklim değişikliğinin insanlara getirdiği zararlar ve bunlarla nasıl mücadele edeceğiyle ilgili bir sürü projeler yapılıyor.
Ülke genelinde zirvenin önemine ilişkin çalışmalar yürütülüyor. Bu konuda tüm kurumlara büyük görev düşüyor.
İngilizce ve Türkçe sunumlar yapıyor. Çocuklar COP nedir baştan aşağı anlatıyorlar, detaylandırıyorlar. Aşağıda birazdan gezeceğiz. Ekolojik evimiz var. Ekolojik ev içerisinde yürütülen programlar var. Her sınıf, her kademede derslerin içerisinde işleyen bir sistem var. Size ufak tefek gösterebileceğiz zaman nedeniyle. İçeride robotlarda çektikleriniz inanılmaz. Hidrojen arabamız var. Yani sonra bir uydu geliştirdi çocuklarımız. Yangın riskli bölgelerdeki yangın alarmını alıp drone'a sevk edip drone'la beraber oraya müdahale edebilecek şeyler var. Bir de ayrıştıran robotlarımız var. Bir de radyomuz var. Her teneffüs arasında çocuklara İngilizce COP'la, iklimle ilgili böyle şeyler veriyoruz, bilgiler veriyoruz.